Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte seçim oyunu ikiye baştan başlayacağım. Çünkü daha öncesinde bu oyunu çekmeye başlamıştım ama hasta olmuştum ve sonrasında bırakmak zorunda kalmıştım. Çünkü telefondan silmiştim. Şimdi bilgisayara yüklemek aklıma geldi bu oyunu ve de başlayayım dedim. Niye başlamayayım ki? Bence güzel bir oyun. Her neyse, karakterimizi yapmaya başlayalım. Ten rengi böyle iyi bence. Vücut olarak oyunu birazcık uzatmak istiyorum. bir seksen üç yapayım. Kas elli. Çok da kassız olmasın ya. Sıska olmasın. elli bence iyi mi? kırk beş yapsam. Karın, karnını azaltalım. otuz sekiz olsun. Kalça genişliğini otuz altı yapalım. Üst ağırlığı otuz yedi, alt ağırlığı otuz yedi yapalım. Bir dakika, vücutta başka bir şeyler ayarlayabiliyor muyuz? Tabii ki de ayarlayabiliyoruz. Ben birazcık unuttum sanırım bu oyunu ya. Alt kas otuz üç, bel kırk beş, kol uzunluğu elli dört, kol genişliği kırk bir olsun. El büyüklüğü altmış bir olsa yeter. Bacak aralığı altmış, bacak uzunluğu altmış beş olsun. Biraz kassız yaptık ama olsun. Bunlara çok vakit harcamak istemiyorum çünkü ilk bu oyuna başladığımda bunlara çok vakit harcamıştım ve de videoya kısa vakit kalmıştı. Kafa büyüklüğü Kafa büyüklüğü elli böyle iyi. Genişlik Genişlik otuz olsun. Ağzı on dört iyi. Çene Çenesi uzun. Hayır hayır hayır. Ondan bahsetmemiştim. on dört olsun. Dudak küçültüyor bu. Bu da büyütüyor. Bu kadar bir yere gerek yok. Yeterli bu. Ağız belirginliği. Şöyle. İyi. Göz rengine ne renk seçelim? Siyah yapacağım. Saç tabii ki olacak birazcık. Saçını böyle mi yapsak? Şu yandan da bakalım da. Bu değil ya. Ama bu da çok genç oldu. Şöyle yapıp saçı böyle yaparsam okey oldu bence. Güzel bir sakal bırakalım. Cumhurbaşkanı'na yakışacak şekilde okey bıraktık. Şapka takmayacağım. Gözlük takmayacağım. Paralı zaten bunlar. Üst kıyafet olarak şöyle kareli bir gömlek giysem beyaz olur. Alt kıyafet olarak da şu. Bu, bu mu? Şimdi siyah olsun altımız. Bu siyah olmuyorsa bunu yapalım. Ayakkabı olarak spor ayakkabı, ı-ı, spor ayakkabı giymeyeyim. Bu yine de daha iyi yani. Beyaz.
Böyle iki renk miymiş bu? Beyaz ve siyah mı olsun? Siyah ve beyaz olmuyor mu? Olmuyor. Tamam, siyah olsun direkt ya. Ondan sonra kaydetmeden önce ismimiz tabii ki de belli, ne yapacağım? mister Başkan. Tamam. Kaydet. Kendi partimi oluşturacağım. Parti adı ne olsun? Refah Partisi diyeyim. Gerçekte öyle bir parti yoktur umarım. Bilmiyorum, sanki böyle ismi tanıdık geliyor. Değiştireceğim ya. Ne koysak, ne koysak.
Sana geliyorsam
Gök Partisi yok. Hayır, bu değil.
yollarına her zaman tam sevdanla ben ararım o zaman.
Lük Partisi mi desem ya? Özgürlük Partisi nasıl olur ki? Aman uğraşamayacağım. R P değil, bu da Ö P olması lazım. <coughs> Parti logosunda tabii ki de ne yapacağımı biliyorsunuz yani. Arka rengi de ne yapacağımı biliyorsunuz. Çünkü benim zaten şeyim de mister Başkan'ın simgesi de bu. Yani biraz farklı. Çünkü iki şeyi falan birleştirip yaptım ama logo rengi beyaz kalacak. Acaba siyah yapsak nasıl olur? Esaslı oluyor ama olsun. Yazı rengi beyaz mı olsun? Siyah olsun ya. Kaydet, oyuna başla diyelim. Ülkeyi yönetmeye hazırım. Tabii ki hazırım. Doğduğumdan beri hazırım. <laughs> Şimdi uzun süredir video çekmediğim için de video çekmeyi unuttum. Yani yalan söylemeyeyim. Ne yalan söyleyeyim, unuttum. Ha, basmamız gerekiyormuş mesela. Oyunu da unuttum. Şimdi bunlara vuracaktık değil mi? Şimdi ne yapalım? Güzel bir politika belirleyelim. Milliyetçilik önce olsun. Ondan sonra eğitime de önem verelim. Şöyle kitaba alalım. Eğitim. Bir de neye önem verelim? Bir sürü önem verilecek şey var. Bir de dinimize önem verelim. Okey. Şimdi dost ülkelerde Azerbaycan'ı, Kıbrıs'ı, bir de Japonya'yı seçelim. İttifak belirle diyorum. İttifakta burada kimseyi almayacağım ittifaka. Kurtlar yalnız gezmez, tamam biliyorum. Hayır hayır. Böyle, böyle bir dur. Ama evet, bir kuş yalnız gezer. Özgür bir kuş. Bir şey bulamadım. Diyecek, o yüzden bunu dedim. yüzde yüz şu anda size katılıyorlar. Ne kadar iyi bir konuşmacıyım. Çekiç vurarak milleti susturduk. Teşekkürler. Politikalarımı kabul etmiş. Sonradan politikalarımı değiştiririm belki başa gelirsem. Her neyse şimdi. Haritada ya bir bakalım. elli liramız var. Ulusal anketi yapmayacağım. Çünkü daha hiçbir şey yapmadım burada. Benim oyum tabii ki de yüzde sıfır virgül sıfır sıfır. Hiç yok oyum. Çünkü binam bile yok ki daha. <clears throat> Ankara'da varmış binam. Şimdi önemli bir şehir olan İstanbul'a il merkezini koyalım. Ondan sonra üç büyük şehrimize koyacağım. Bir sürü büyük şehir var ama Ankara, İstanbul, İzmir'le başlayalım koymaya. Ondan sonra burada bir etkinlik yapalım Ankara'da. Meeting, meeting yapsam. Meeting yapalım Ankara'da. Şöyle mitinge çıkayım. Burada köprü, para, tekrar köprü. Köprü, para, köprü. Okey. Böyle ezberliyor muyuz? Aa, bir dakika. Köprüyü seçmem lazımdı. İlk baştan çok kötü bir başlangıç. Her neyse, asker, asker, grafik, cami. Asker, asker, grafik, cami. Camiye kendi basacak zaten de. Asker, asker, grafik, cami. Asker, Türkiye, asker, grafik ve de köprü. Asker, grafik. yüzde seksen üç başarı. Eh işte. İdare eder. Ama şu an gerçekten kötü şey yap. Olsun. Devam.
Hey, siz de mi Rise of Kingdoms oynuyorsunuz?
Hayır, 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 hayır.
Hadi yapalım şunu.
Hangi medeniyetsin?
Bu Xbox Game Bar'ın bu özelliğini sevmiyorum. Durduramıyoruz. Her neyse. İstanbul'a gidebileceğiz mi? Şehre git diyor. Parti otobüsüyle yola çıkınca biraz da kötü oluyor bazen. Okey, klavyeye uyumlu çıktı bu. Çıkıyor.
Aa, çok çılgın bir şoför olduğum doğrudur. Sığar mıyım? Aa, tüh ya. Şimdi şunu şöyle yapsam. Daha az yer kaplar. Aa, az kalsın döndü. Evet, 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 evet. Evet işte bu zor oluyor ya. Oraya nasıl basabilirdim ki hızlı hızlı? Telefondayım. Aman değilim telefonda işte. Aa, bu işte büyük bir hata. Olsun, moral bozmak yok. Aa, var. Moral bozmak var. Çok trafik var burada. Evet, düşünün klavyede almışım yemek yerleştirmesi bulamadım tabii ki. Oradan sığabileceğimi düşünmem de bir hataydı. Bu oyunun bu yönünü sevmiyorum. Seçim oyunu birde de böyleydi. Neden Cumhurbaşkanı sürüyor ki arabayı? Aa hayır ya. Sürekli reklam reklam reklam. Kapayacağım. Devam et. Boş ver.
Bina, sokak, şehir, hatta Türkiye'yi satın alın.
Ama niye böyle?
Ya da en sevdiğiniz restoranda
Bari kapayalım sesini de. Geçmek istiyorum ben.
satın alabileceğiniz
Hadi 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 hadi. Kusura bakmayın reklam yüzünden. Devam et diyorum. Bugün geçti. Şimdi yeni bir gün oldu. Başka yerleri de kuracağım bir yer. Antalya'ya bir il merkezi kuruyorum. Ondan sonra doğuda bir yere kurabiliriz. Nereye? Diyarbakır'a il merkezi kuruyorum. Trabzon'a il merkezi kuruyorum. Başka nereye kursak? Ankara'daki il merkezini genişletmek istiyorum ama neyse. Şimdi etkinlik yapalım şehirde. Penaltı etkinliğiyle bu sefer de sporcuların gönlünü kazanalım. Böylelikle güzel bir başkan olma yolunda Of ya. Bu oyun değişmiş biraz. En son oynadığımda böyle değildi. Tüh. Yine olmadı. Sanırım günü kötü bitireceğiz. Bilerek tutmadı kaleci. Üzülmeyelim diye. Bunu da atarsam günü güzel bitirmiş sayacağım kendimi. Tüh. Cidden tüh. Devam edelim. Hayır ya. Yine mi reklam? Bak ben önceki videomda da söylemiştim. Böyle Türk oyunlarındaki tek sevmediğim yön ultra reklam veriyor ya. Şimdi ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Televizyona çıkıp konuşma yapacağım. Tüm Türkiye beni görecek. Ye, Yeti T V'ydi değil mi? Buradakiler bizim düşmanımız bu arada. Onu da size söyleyeyim hemen. Buradakiler bizim hiç konuşmamızı istemiyorlar. Bizim zıttımızlar.
O ne ya? Onun içinden elli tane nasıl çıkacak? Bilemedim. Hiç bilemedim.
Aynı soruları sormayın lütfen ya. Ben sanırım yanlış şeyi seçtim eğitim diye. Eğitim çünkü bu şapka olan sanırım. Kitap ne o zaman? Her neyse artık bir önemi yok. Değiştiriyoruz zaten ya yazıyı. Değiştirebiliyoruz. yüzde yüz başarıyla çok güzel atlattık da önceden reklama gidiyordu.
Ece, Merve'nin ayna geldi.
Reklam arası oluyordu. Yine reklam. Yine reklam. Bakmayın. Geçin atlayın. beş on saniye atlamışsınızdır. Okey. Devam.
Okey, bugün de bence güzel geçti. Her yere bina kuruyorum ki para geliyor oralardan. Şimdi nereye kuralım? Konya, Sivas, Çanakkale, ondan sonra Mu. Günde üç binaymış. O zaman miting için bir yere gidelim. Nereye gidelim? İzmir'e gidelim. İzmir'de trafik çok yoktur herhalde.
Ne koymuşlar?
Ne oldu be?
Ay küçücüktü. Ece, niye tarlaya götürüyorsun?
Şu an hemen hemen iyi gidiyoruz. Tüh. Olmadı. Olmayınca olmuyor işte. Her neyse, mitingi iyi yaparsak o yeter bana. Hızlı bas, hızlı bas, hızlı bas, hızlı basıyorum, hızlı basıyorum. Ama klavye buradan olmuyor ki, yanlış yere basıyorsun zaten. Sanki doğru yere bastım zannettim. Aynen. Tamam. Şans. Zaman da almış oldum. Kural falan dinlemiyoruz bu arada. Ölüm otobüsü gibiyiz şu an ya. Ben olsam ciddiyim, kendi paramı vermezdim bu otobüs görüntüsünü gördükten sonra. Milletin araçlarını otobüsle makas atıyoruz şu an. Nasıl veririm başkan belediye? Vermez. Ama umarım onlar beni verir. Geldik mi şehre? Evet, geldik. Ben yardımcı yollayacağım şehri. Devam edeceğim. yüzde doksan üç başarılı bence. Şu oyunların böyle çıkacağını bilsem indiririm. Ama böyle çıkmayacağını biliyorum. Böyle çıkmıyor. Ben böyle çıkar diye daha önce bir oyun indirmiştim. Eskiden. Bir iki yıl önce. Çıkmadı. Oyundan sonra da reklamlara inanmıyorum. Reklamları çok güzel yapıyorlar. Böyle yaptığınız gibi oyun yapsanız bir sürü kişi indirir ya. Cidden indirir. Bilmiyorum, belki bu oyun böyledir ama denemeyeceğim.
Devam et. İzmir'e gittim. İzmir'de ne etkinlik yapalım? Miting yapalım. Kendim yapacağım mitingi. Kendim çıkacağım mitinge. Umarım karıştırmam. Karıştırırsam çok kötü üzülürüm. Her neyse. Bu videoyu da bu mitingden sonra kapatırım. Ev, anahtar, tank. Evin anahtarı tanktır diye kodlarsam. Evin anahtarı. Fabrika, asker, tren ya da fabrika. Bunu kodlamayacağım. Fabrika, asker, tren, fabrika. Asker, tren, fabrika, işçi, fabrika. Asker, tren, fabrika, işçi, fabrika. Asker, tren, fabrika, işçi, fabrika. Yüzde yüz başarı. Şimdi anket yapasım geldi ama param yok değil mi? Anket yapacak kadar param yok. Ben video dışında sadece birazcık para kasacağım. Onun dışında bir şey yapmayacağım. Hayır ya. Neyse zaten yapacağımı yaptım şu an. Şunu atlayalım. Atla. Deyince videoyu bitireceğim. Umarım güzel bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.